Çünkü hesaptasın, kendini kontrol ediyorsun artık, kolluyorsun. Bakınız öyle bir devire geldik ki insanlar kendi derdini, işini, gücünü, problemlerini, ayıplarını, sıkıntılarını bırakmış, vazgeçmiş, unutmuş. Müslüman kardeşlerini, sıkıntılarını, eşiyle olan problemlerini, çocuklarıyla olan sıkıntılarını, ticaretiyle olan zayıf gidişini, ne bileyim böyle acısını, sıkıntısını, imtihanı, derdini araştırıp bunları dillendirme, insanlara yayma, bunlardan zevk alma gibi bir duruma gelmiş. Allah muhafaza. Allah muhafaza. Kim bir Müslüman kardeşinin ayıbını açarsa, kim bir Müslüman kardeşinin ayıbını, ayıbını ortada yayarsa, Cenab-ı Hak da onun bütün mahremini, evindekini Allah muhafaza böyle ortama çıkarıverir diyor. Herkesin diline, herkesin bildiği umumi bir bilgi olarak yayıverir. Kim de örterse bir Müslüman kardeşinin ayıbını, elhamdülillah biz de hesap gününde, huzur ilahide onun ayıplarından örtü vereceğiz diyor. Bunlar büyük müjdeler.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin.